Şüpheli alacaklar konusundaki ikinci örneğimizi yapalım. Firma on altı bin liralık alacağına karşın müşterisinden senet almıştır. Ancak senet vadesinde ödenmediği için protesto edilmiştir. Durum şu, elimizde bir senet var ve vadesinde ödenmedi. Alacak senetleri yüz yirmi bir alacak senetleri altında takip edilir. Bir varlık hesabıdır. Dolayısıyla artışları borç, azalışları alacak yazılır. Bu demek oluyor ki biz bu senedi müşterimizden aldığımız zaman borç kaydettik. Şu anki durumda bu senedimiz artık alacak senedi olmaktan çıkıp şüpheli bir alacak haline geliyor. Yani yüz yirmi bir hesaptan çıkış yapılmalı. Bunun için yüz yirmi bir alacak senetlerini on altı bin lira alacaklandırıyoruz. Böylece yüz yirmi bir hesap bakiyesi ve dönen varlıklar on altı bin lira azalır. Madem senetli alacağımız şüpheli alacak haline geldi, o zaman şüpheli hale gelen alacakların takip edildiği yüz yirmi sekiz hesaba giriş yapmalıyız. Bunu da yüz yirmi sekiz hesabı borçlandırarak yapmalıyız. Bunun sonucunda yüz yirmi sekiz hesap bakiyesi ve dönen varlıklar on altı bin lira artar. Sonraki fişte işler sarpa sarmaya başlayacak. Fiş no iki. Firma on altı bin liralık alacağın tahsili için avukatına vekalet vermiş ve yasal takip aşamasına geçilmiştir. Şüpheli alacakların karşılığının ayrılması için temel anlamda iki şart vardır. Ya yasal takibe yani dava aşamasına geçilmiş olmalıdır ya da yasal takibe değmeyecek kadar küçük meblağlı bir alacak olmalı ve bu küçük meblağın ayrıca birkaç kez talep edilmiş olması gerekir. Örneğimizde firma yasal takibe geçmiş ve alacak davalık olmuştur. Bu durumda karşılık ayrılabilecektir. Karşılık ayrılma terimini de kısaca anlatayım. Buna iki yönüyle bakmak lazım. Bilanço yönüyle ve gelir tablosu yönüyle. Bilançoda karşılık ayırmak, ilgili alacağın bilançodan azaltılarak çıkarılması yerine bir aktif düzenleyici hesap kullanarak ters kayıt atmak demektir.
Bu dediğimin kaydını atayım. Bildiğin gibi alacak şüpheli hale gelince yüz yirmi sekiz hesap borçlandırılmıştı. Artık şüpheli alacağın karşılığını ayırabileceğimiz için bilançodan çıkarıp gelir tablosu üzerinde gider atabiliyor olmalıyız. Ancak bu hareketi yüz yirmi sekizi alacaklandırarak yapmamalıyız. Bunun için yüz yirmi sekiz hesaba bağlı bir düzenleyici hesap olan yüz yirmi dokuz hesabı alacaklandırıyoruz. Düzenleyici hesaplar diğer bilanço hesaplarının tersine hareket eder. Yani aslında bir aktif hesaptaki artışlar borç yazılmalıyken yüz yirmi dokuz gibi bir düzenleyici hesaptaki artış alacak yazılır. Böylece yüz yirmi dokuz hesap bakiyesi mizan üzerinde on altı bin lira artarken bilanço üstünde dönem varlıkları on altı bin lira azaltır. Çünkü düzenleyici hesaplar ters çalışır. Düzenleyici hesapları anlattığım bölümü izlersen ne demek istediğimi pekiştirebilirsin. Evet, karşılık ayırmanın gelir tablosu üzerindeki anlamı ise bu şüpheli alacağın kanunların izin vermesiyle gider yazılabileceğidir. Yani geçici vergi matrahından düşülebileceğidir. Karşılık giderleri muhasebenin ihtiyatlılık ilkesinin de bir gereğidir. Gelir tablosu üstünde karşılık giderleri altı yüz elli dört hesap ile takip edilir. altı yüzlü gelir tablosu hesaplarından gider veya zarar karakterli olanlardaki artışlar borç yazılır. Bu borçlandırma sonrası altı yüz elli dört hesap bakiyesi artarken gelir tablosu üstünde diğer faaliyetlerden olağan giderler ile gelir tablosunun dip toplamına negatif etki eder. Bu kayıtla gerekli şartlardan birini, yani dava aşamasına geçişi yaptıktan sonra devletin bize verdiği hakkımızı kullandık. Vergi matrahından bu alacağa düştük. Ama bunun yerine alacağımızı tahsil etsek keşke, değil mi? Sonraki fişte güzel haberler gelsin. Fiş no üç ihtimal A. Yasal takibe geçilmesinden birkaç ay sonra borçlu taraf on altı bin lirayı firmanın banka hesabına göndermiştir. Bu demek oluyor ki ne bir alacak kaldı ne de bir şüpheli alacak kaldı. Kayıtlarımızı geri almanın zamanıdır.
Bundan önceki fişler sonrası bilanço üzerindeki kayıtları hatırlayalım. yüz yirmi sekiz hesap on altı bin lira borç, yüz yirmi dokuz hesap on altı bin lira alacak bakiyesi vermektedir. yüz yirmi sekiz hesaptan çıkış yapmak için yüz yirmi sekiz hesabı alacaklandırıyoruz. Bunun sonunda yüz yirmi sekiz hesap bakiyesi azalıp sıfırlanırken dönem varlıklarda on altı bin lira azalır. Şüpheli alacak sıfırlandı çünkü borçlu taraftan tahsilatı banka ile yaptık. yüz iki banka hesabını borçlandırarak bu hesabın bakiyesini ve dönem varlıkları on altı bin lira arttırıyoruz. Böylelikle işlem tamam diyebiliyor muyuz sence? Cevap hayır. Çünkü alacağımız için dava açarak bu alacağın bakiyesi kadar gider karşılığı ayırıp geçici vergi matrahından düşmüştük biliyorsun. Bu tahsilatın yapılmasının ardından ortada artık hem alacak kalmamıştır hem de yaptığımız giderleştirmenin bir hükmü kalmamıştır. Bilanço üstünde alacak bakiyesi ile bekleyen yüz yirmi dokuz şüpheli ticari alacaklar karşılığı hesabını borçlandırarak bu hesabı da kapatmalıyız. Bu borç kaydı sonrası yüz yirmi dokuz hesap bakiyesi azalarak sıfırlanırken dönem varlıklar tersine etkiyle on altı bin lira artar. Tahsilat sonrası atılan karşılık giderinin hükmünün kalmaması demek bu giderleşmenin geri alınmasıdır. Ancak daha önceki dönemlerde giderleştirilen bir gider hesabının alacaklandırılarak geri alınması mümkün değildir. Yani demem o ki altı yüz elli dört hesabı alacaklandıramayız. Bunun yerine gelir bazlı bir hesap olan altı yüz kırk dört konusu kalmayan karşılıklar hesabını alacaklandırmalıyız. Gelir tablosu hesaplarından gelir ve kar tabanlı hesaplardaki artışlar alacak yazılır zira. Bu alacak kaydı sonrası altı yüz kırk dört hesap bakiyesi on altı bin lira artarken bunun gelir tablosuna yansıması pozitif olacaktır. Kayıt şimdi tamam oldu. Sonraki fişte kötü ihtimalin kaydını atalım. Yani tahsilat hiç olmazsa. Fiş no üç ihtimal B. Yasal takip neticesinde müşterisinin haczedilecek bir varlığının olmadığı anlaşılarak aciz belgesi verilmiştir. Durum şu. Alacak önce şüpheli hale geldi, yüz yirmi sekiz hesabı borçlandırdık, sonra dava açtık, yüz yirmi dokuz hesabı alacaklandırıp gelir tablosuna gider yazdık. Şimdi ise kötü haber geldi. Tahsilatın hiçbir zaman mümkün olamayacağı anlaşıldı.
Zaten gider karşılığını gelir tablosuna atıp vergi matrahından düşmüştük. Madem tahsilat yok, konusu kalmayan karşılık atacak da bir durum yok ortada. Sadece bilanço üzerinde karşılıklı halde açık duran borç ve alacak bakiye veren yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuz hesaplar var. Konu bir şekilde kapandığına göre bilanço üzerinde yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuz hesap bakiyelerini silelim, olsun bitsin. İlk olarak borç bakiyesi veren yüz yirmi sekiz hesabı alacaklandırarak kapatalım. Bu alacak kaydı sonrası yüz yirmi sekiz hesap bakiyesi azalarak sıfırlanırken dönem varlıkları on altı bin lira azaltırız. Muhasebe fişinin karşı bacağında ise alacak bakiyesi veren yüz yirmi dokuz hesabı borçlandırarak bu hesabı da kapatmış oluyoruz. Bu borç kaydı sonrası yüz yirmi dokuz hesap bakiyesi azalarak sıfırlanırken dönem varlıklar on altı bin lira artar. Bilançoya etkisine bakınca dönem varlıklardaki artı on altı bin ve eksi on altı bin liralık hareketlerin aslında nümerik olarak bir etki yaratmadığını ve dip toplamı değiştirmediğini görürüz. Tek yaptığımız yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuz hesapları kapatmak oldu. Zaten öncesinde artı eksi birbirlerini götürüyorlardı. Sonraki konu stok değer düşüklüğü.